Öncelikle bugün burada heyecanımı paylaşma nezaketini gösterip "Hey, biz de buradayız" diyen tüm kitapseverlere, büyüyen bu sesi duyurmamıza yardımcı olan değerli basın mensuplarına, dostluğu, samimiyeti ve güzel kalbiyle desteğini esirgemeyen, bu güzel günde benim sesim olmayı kabul eden, şu anda sesini duyduğunuz Azeri kızımız Minura Mamadova'ya, bu, bu metni işaret diline çeviren tercümanımız sevgili Büşra Şahin'e teşekkür ediyorum. Bu, bu kitap benim ve benim gibi birçok engelli birey için çok şey ifade ediyor. Fakat inanıyorum ki okuma cesaretini gösteren her bireyin hayatında önemli bir yer tutacak. Bunu küçücük bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Resmi kayıtlara göre yüzde on iki nokta yirmi dokuzu engelli bireylerden oluşan bir ülkede yaşarken sokakta ne kadar az engelli bireyle karşılaştığınızı fark ettiniz mi? Ya da bu seyrek karşılaşmaların sebebini düşündünüz mü? İşte beni bu kitabı yazmaya iten şey tam da bu oldu. Engelli olmayan sağlıklı bireye ülkemizde yaygın olarak görülen haline şükretme refleksi dışında bir şeyler düşündürebilmek. Engelleri aşabilmek için ihtiyacımız olan dayanış, dayanışma refleksini oluşturmak. Öncelikle sağlıklı bireylere doğru soruları sordurmak ile mümkündü. Başlangıçta sadece doğru soruları sormanıza yardımcı olacak olan bu kitap, umut ediyorum ki ilerleyen zamanda doğru cevapları verip harekete geçebilmemiz yolunda bir adım olacak. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin birinci maddesinin ilk cümlesi şöyle der. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Evet, sizden farklı değiliz. Fakat bakış açınızı değiştirirseniz bunu fark edebilirsiniz ve eşitlenebiliriz. Bu kitap ile maddi, manevi, fiziksel engeli olmayan tüm bireylere, engelli bireyler olarak ilk adımı biz atıyoruz. Umuyorum ki onlar da bu hamlemizi görürler ve dünyayı birlikte güzelleştirebiliriz. Değinmeden geçemeyeceğim. Bir diğer husus, kitabın engelleri kaldırma yolundaki iddiasını sizler daha net açıklayacak. Kitabın tamamı görme yetersizliği olan bireyler için aralarında ünlü isimlerin de bulunduğu yirmi üç kişilik bir ekip ile seslendirildi. Ve kitabımız Türkiye'nin ilk ve tes-, ilk ve tek sesli kitabı olarak piyasaya sürüldü. Daha çok fiziksel engeller üzerinden gittiğimizin farkındayım. Ama aslında zihinsel engelli arkadaşlarımızı da unutmadık. Kitaptan elde edilecek gelirin tamamını da zihinsel, zihinsel engelli arkadaşlarımızın eğitim ve re-, rehabilitasyonları için ZİÇEV'e bağışladık.
Konuşmayı bitirirken izninizle bu, bu yola birlikte çıktığım kitabın görünmeyen kahramanlarına teşekkür etmek istiyorum. Nerede olursa olsun hep yanımda olduğunu bildiğim, işin en başından beri yanımda olarak beni yüreklendiren sevgili Nermin Kaya'ya, bir ilke imza atmamız konusunda en ağır yükü yüklenmiş olan sesli kitabımızın güzel sesli meleği Meryem Coşkunca'ya, heyecanımı anlayıp bana inanarak kitabımı gönüllü basan Art Plus Yayın Evi'ne, bize bugün kapılarını açan Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ne ve bugün burada bizden yardımlarını esirgemeyen kütüphane topluluğunun pırıl pırıl gençlerine, etkinliğimize renk katan Engel Tanımaz Müzik Grubu'na ve son olarak mikrofon, son olarak tekrardan mikrofonu elinde tutan güzel sesli arkadaşıma ve sevgili işaret dili tercümanımıza teşekkür ediyorum. Sizlerden onlar için kocaman bir alkış rica ediyorum.
Ee, şimdi bugün burada aramızda olamayan, özellikle seslendirme konusunda bize çok destek olan e, bir takım isimler var. Onların mesajlarını videoyla gönderdiler. Onları izleyeceğiz.
Hepinizin yanında özellikle sevgili Onur, imza gününde bulunmayı gerçekten çok isterdim. Eğer programlar olmasaydı İstanbul'daki, ama bildiğiniz gibi e, ben de buradan seslenmek istedim her birinize. Sevgili Onur'un yapmış olduğu işin ne kadar özel olduğunu, bu anlamda hepimizin ona destek vermesinin ne kadar önemli olduğunu gerçi biliyorsunuz ama bir kere daha vurgulamak istedim. Ziçev yararına yazmış olduğu o güzelim kitabı da umuyorum ki şansı, dinleyicisi, okuyucusu çok fazla olur. Her şey de gönlünce olur. Hepinize İstanbul'dan sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, herkese merhaba. Merhaba Onurcuğum. Onurcuğum çok heyecanlısın. Vallahi buradan hissediyorum ben. Biliyorsun gelmeye çok istiyordum ama malum sebeplerimden dolayı gelemedim. Ama emin olmalısın ki bütün kalbimle oradayım kuzum benim. Muhteşem bir şeye imza attın. Şahanesin. O muhteşem şeyin minicik bir parçası olmak beni inanılmaz gururlandırıyor. Çok teşekkür ederim. Canım benim, yolun açık olsun. Seni çok seviyorum. O kadar ilham vericisin ki. Çok teşekkür ederim. Sevgiyle öpüyorum seni. Hoşça kal. Hoşça kalın.
Onur? Ha Onur tamam var şuralarda. Bakın bakın şuradaki yakışıklı adama iyi bakın. Çünkü o bunun yazdığı kesinlikle ilk kitap değil. Mutlaka devamı gelecektir. Ve size bir şey söylemek istiyorum. Onur'u imzadan yorun. Onun canı çıksın. Eli kolu oynayamayacak. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler, saygılar. Onur'u daha çok öpüyorum. Çünkü içinizde en yakışıklısı o.
Hayırlı olsun Onur.
Hayırlı olsun Onur.
Onur Ustaoğlu merhaba. İzleyen, dinleyen, şimdi göz göze geldiğimiz herkese merhaba. Aslında orada olmayı çok isterdim. Onun yanında olmayı, onun heyecanını yaşamayı çok isterdim. Ama lütfen beni de orada yanınızda kabul edin. Sesinizi duyurmak adına yapılan bu güzel çalışmada benim de sesim var, ne kadar güzel. Onur Ustaoğlu'nun kaleminden "Hey biz de buradayız" dedi ve bir ilk kitap karşınızda duran, bugün imzaladığı. Gerçekten Türkiye'de bir ilk, dünyada da muhtemelen sayılı sesli kitaplardan bir tanesi. Programda da tanıtmayı çok arzu ediyorum. Oradaki herkese çok selam ve saygılar diliyorum. Onurcuğum, seni çok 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 seviyorum. Açtığın yoldan devam edecek çok arkadaşın var. Arkanda ve yanında seninle olmak, seninle tanışmak, seninle birlikte bir işe başlayabilmek ve bitirebilmek muhteşemdi. Seni çok seviyorum.
Ee, o zaman bu bir başlangıç olsun. Bir sonraki buluşmamıza kadar bence bu konu üzerine düşünmeliyiz. Ee, şimdi ben müsaadenizle kendileri de isterse Sayın Valim burada, ondan birkaç söz almak istiyorum konuyla ilgili.
Bizi çok mahcup etti. Bizler çok geniş zamanımız olduğu halde, eğitim alabildiğimiz halde bir kompozisyon dahi yazmakta zorlanırken bir kitap yazması olağanüstü güzel bir şey. Kendisine tekrar alkışlamak istiyorum hep beraber. Hocamız çok önemli bir isme temas ettiler. Cemil Meriç otuz sekiz yaşından sonra zannediyorum bütün eserlerini vermiştir. Ümit ediyorum biz yeni Cemil Meriç'imizi bulduk. O Onur Ustaoğlu inşallah onun tahtına oturacak ve biz onu sevgiyle, saygıyla gıpta ederek her zaman okuyacağız. ZİÇEV'e de burada hem üniversiteye hem ZİÇEV'e böylesi bir etkinliğe ev sahipliği yaptığı için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bu organizasyonu yapan siz değerli yayın evi yöneticisine teşekkür ediyorum. Katılan herkese çok saygı, sevgi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız. İyi ki biz Türk milletiyiz. Sevgiyle, muhabbetle bu ülkeyi kesinlikle çok daha güzel günlere taşıyacağız hep beraber. Hepinize saygı sunuyorum.
Sayın Valim de bundan sonra bizimle birlikte hey biz de buradayız diye bağıranlardan oldu. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ayaklarına sağlık.
Çok tebrik ediyorum. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.